Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkide bakımında önemli bir yere sahip olan tarçın hakkında bilgi vermek istiyorum. Tarçının orkideler üzerinde inanılmaz etkileri var. Sizlere tavsiyem tarçını evinizden kesinlikle eksik etmeyin. Özellikle orkide besliyorsanız mutlaka tarçın belirli yerlerde işinize yarayacaktır. Orkidelerin kök gelişiminde, yeni yapraklar çıkarmasında ve çiçek dalı vermesinde çok önemli bir yeri var. Özellikle uzun süredir orkideleriniz çiçek dalı çıkarmıyorsa bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi orkidenizde bir hastalık olabileceğinin bir işaretidir. Tarçın da içerisinde bulundurmuş olduğu antioksidan özelliği sayesinde orkidelerde özellikle oluşabilecek mantarlar, küf hastalıkları ya da bir takım e, böceklenme ve benzeri hastalıkların önlenmesine yardımcı oluyor. Bu önlemeyi nasıl anlıyorsunuz? Orkideniz eğer sağlıklı kökler vermeye başlıyorsa, yeni canlı yaprakları varsa ve bol bol çiçek dalı açıyorsa, çiçek dalı çıkarıyorsa bu orkidenizin özellikle sağlıklı olduğu anlamına geliyor. Ve sizler de eğer orkidelerinize sıkıntı yaşıyorsanız sizlere şimdi özellikle toz tarçının nasıl kullanılması gerektiğini ve orkidelerde kök, dal ve yaprak gelişimi için nasıl bir bakım yapmamız gerektiğini detaylarıyla anlatacağım. İlk olarak evinizdeki orkidelerde hastalık oluşmaması için orkidenin gövde kısmına muhakkak bir tatlı kaşığı kadar ya da bir çay kaşığı kadar toz tarçın koyabilirsiniz. Ben evimdeki bütün orkideleri mutlaka gövde kısmına, bakın kesinlikle kök kısmına, saksı üzerine dökmüyorum. Sadece gövde diplerine döküyorum bu uygulamayı. Bunu neden yapıyorum? Çünkü özellikle orkidelerimizde yanlış sulamalar sonrasında özellikle gördüğünüz bu bölgede siyahlanmalar, kararmalar ya da çürümeler olabiliyor. Gövdeye su girdiği için ve fazla sulamadan dolayı mantar hastalığı oluşabileceği için bu çiçeklerimizin ölmesine, hızlı bir şekilde çiçeklerin dökülmesine, yaprakların maalesef sararmasına ve köklerin çürümesine sebep oluyor.
İster orkideniz sağlıklı olsun ya da olmasın, muhakkak orkide e, gövdelerine mutlaka bir tatlı kaşığı kadar toz tarçın dökerek orkidenizde oluşabilecek hastalıkların bakın bu şekilde önlenmesine yardımcı olmuş oluyoruz. Yani yapacağımız bu uygulama ile orkideye kesinlikle bir zarar vermiyoruz. Bu orkidemizin sağlıklı olmasına yardımcı oluyor. Ve sulama yaparken kesinlikle gövde kısmına doğru değil, bakın şu kenar kısımlarından, kenarlardan sulayarak o toz tarçın orada sürekli kalacak. Kesinlikle oraya su dökmüyoruz. Zaten normalde de orkideyi sularken bakın gövde kısmına su gelmemesine dikkat ediyoruz. Bakın görüyorsunuz gayet sağlıklı kökleri var. Bu orkidem çok güzel kök çıkarıyor. Özellikle yeni orkide alıyorsanız yeni orkidelerde maalesef mantar hastalığı çok sık görünen bir problem ve bundan dolayı çiçekleriniz eve geldikten sonra hemen sararmaya ve dökülmeye başlıyor. Ve mutlaka yeni alınan orkideye de bu şekilde toz tarçın gövdesine dökebilirsiniz. İkinci uygulama ise orkide yapraklarını bu şekilde oluşan kesiklere dökerek orkidenizin eğer yaprağında bir çürüme ya da bir hastalık varsa kestikten sonraki kısmın ilerlememesi için bu şekilde toz tarçın dökerek o kısmı kurutuyoruz. Daha önceden ben döktüğüm için bakın zaten yaprakta kesilen kısım kuru gördüğünüz gibi. Ya da orkide yapraklarında yeterli nem olmadığı zamanlarda bu şekilde bakın çatlamalar ve yarılmalar oluşabiliyor. Özellikle bu yarıkların devam etmemesi için orkidenizin üzerine çok hafif bakın toz tarçın dökerek oluşan kısımda özellikle antioksidan özelliği olduğu için o kısmı ne yapıyor? Dezenfekte ediyor ve o oluşan yırtılmanın daha fazla e, uzamasını engelliyor. Böylelikle zaman ile orkidemiz normal halini alıyor. Sizler de evde eğer orkidelerinizde bu problem ile karşılaşıyorsanız, özellikle yapraklarda bu şekilde yırtılmalar oluyorsa bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi bulun, orkidenin bulunduğu ortamın nemli olmamasından kaynaklanır ve orkideler nemi mutlaka severler. Buna dikkat edin, fazla kuru bırakmayın. Mutlaka orkidenizin yapraklarına belli aralıklarla su püskürtebilirsiniz ve oluşan yarıkları da bu şekilde toz tarçın dökerek bu yarıkların onarılmasını ve devam etmemesine yardımcı olmuş oluruz. Özellikle bakın orkidelerinizin bu şekilde sağlıklı köklere sahip olmasını ve köklerde çürüme olmamasını istiyorsanız mutlaka bu toz tarçın uygulamasını e, denemenizi tavsiye ederim. Çünkü orkidelerde özellikle kök kısımlarında fazla sulamadan dolayı çürümeler çok sık oluyor. Ve sizler de bu tarçın uygulamalarıyla oluşabilecek e, bir takım hastalıkların önüne geçmiş olursunuz. Bakın yine şu orkidemi de göstermek istiyorum. Gayet güzel, sağlıklı. Bütün orkidelerim şu anda çok güzel dal ve yaprak çıkarıyorlar. Kök ve yaprak çıkarıyorlar. Ve bu da orkidenizin sağlıklı olduğunu zaten size gösteriyor yeni çıkardığı kökler ile. Toz tarçının üçüncü kullanım yeri ise orkide dallarıdır. Bol bol yeni dallar istiyorsanız, özellikle boğumlardan yeni dalların çıkmasını istiyorsanız e, mutlaka budama sonrası e, toz tarçın kullanmanızı tavsiye ederim. Kullanmadığınız zaman sararacak diye bir şey yoktur. Fakat e, genel olarak eğer orkidede bir hastalık varsa ya da orkidede budamada geç kaldıysanız maalesef orkide dallarında sararmalar olabiliyor. Ve böyle durumda bunu durdurmak için toz tarçın kullanmanızı tavsiye ederim. Geç kalınan budamalar sonrasında ya da fark etmez çiçeğini döktükten hemen sonraki budama sonrasında da eğer budama yapacaksanız mutlaka kesilen kısma toz tarçın dökerek oradan herhangi bir hastalığın ya da boğumlardan fazla su kaybetmesini engellemek için toz tarçın dökmenizi tavsiye ederim. Bakın bunlar daha önce budadığım ve üzerine toz tarçın döktüğüm dallar. Bu orkidemde mantar hastalığı vardı. Ve bakın görüyorsunuz toz tarçın dökülen budama sonrasındaki dallarda hep yeni çiçek dalları çıkıp oralardan da yeni çiçek dalı verdi. Ve şimdi ben tekrardan onları budamış oldum. Evet, sizler de orkidelerinizin özellikle bu şekilde bol çiçekli, canlı yapraklar ve bol köklü olmasını istiyorsanız muhakkak orkidelerinize toz tarçın uygulamanızı tavsiye ederim. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu beğeniyorsanız eğer beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açık konuma getirebilir ve bol bol yorumlar yapabilirsiniz. Yorumlarınızı muhakkak okumaya çalışıyorum ve geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.